Hepinize merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte uzun zamanlar çekemediğim kuzenimle video çekeceğiz. Arkadaşlar istek atmak istiyorsanız ID'lerimi oyun sonunda vereceğim. Arkadaşlar bu aralar öyle güzel oynuyoruz ki arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar video çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben çekilişi yaptım arkadaşlar. İnanmazsınız da bakın burada UC'm var zaten. Gördünüz arkadaşlar, bir arkadaşlar Ahmet diye bir arkadaşımıza çıktı. Neyse arkadaşlar hemen kuzenim de yayınını başlatsın. Ben şurayı bir durdurayım, başlatsın. Öyle hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, moda inmiş bulunmaktayız.
Ben inemiyorum.
İnememiş bulunmaktayız doğrusu. Bayağı kişi geldi arkadaşlar.
Yetiştim. Yetiştim yetiştim, sen yetişirsin. Ben hala havadayım.
Ama hızlanman lazım.
Bir bak sayesinde havaya attı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kuzenimin hızlı olması lazım. Ben indim buraya da arkadaşlar.
Ben öldüm.
Yandım ben. 17 kişi var arkadaşlar. Bu kadar kişi atlayacağını hiç sanmıyordum ki oyun dondu. Arkadaşlar birazcık kasıyor bu sıralar oyunum. O yüzden kusura bakmayın.
Bıçak kavgasına girdim. İki kişiyle. Kaos Muhammed.
Sana bıçak atar o. Beklesin o.
Ya ama iki kişi saldırıyor. Birisinde silah, birisinde bıçak. Adalet mi bu kanka?
Değil de bekle.
Arkadaşlar siz de fark etmişsinizdir.
Arkadaşlar.
Kaç kişi bana saldırdı.
İntikamını alacağım arkadaşlar. Kaos Muhammed'i baymışlar. Çekti kilini. Kaos Muhammed'in kilini çekemedim.
Arkadaşlar ben biraz ortaya direkt rush girmeyeyim. Canlanmam yok şu an. Eğer canlanmam biterse videoyu açarım. Arkadaşlar eğer 20 abone olursam şey yapacağım.
Çekiliş.
Çekiliş değil. Kavga gireceğim.
Ya canı bir.
İsmi neydi?
Arkadaşlar gördüğünüz canı bir.
Kendimi göstereceğim 20 abone olursam. Sırf 20.
Arkadaşlar uçak desenim nasıl? Bakın.
20 olursam göstereceğim bu kadar. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Sırf bir oyun bana bunu yapıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya video gitti. Ya yeter ya.
Bize ne oyundan mı attı? Aynen oyundan attı.
Hayır, video yanlış kapattım.
Lan! Oyun dondu ya. Bak şu olana bir baksana. Sen burada ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey değil mi? Öldürürüz ha.
Arkadaşlar videom kapanmıştı hemen ondayken tabii
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, bakın görüyorsunuz, bak ne kadar donuyor.
kuzenimden ayrı ayrı oynayamadığımız için aga be.
Arkadaşlar bir dakika geleceğim.
Arkadaşlar girdik ama mücadeleye girdik.
Arkadaşlar adam var.
Kuzenimle beraber yan yana oturduğumuz için biraz ikimizin de sesi geliyor. Şu videoyu kapatayım. Bir taraftan video izliyoruz biz.
Bu arada gerçek adam var.
Bir test yapacaktım nasıl sıkı.
Şu evde adam var sanki.
Arkadaşlar görüyorsunuz ben patates sıkıyorum
Nerede adam, nerede adam, nerede?
hassasiyet. Adam yok kanka, ben test yaptım.
Kanka benim dibimde adam var da ben adama sıkıyorum sandım. Önümde adam var bu arada benim ha. Ya bak donuyor.
Kanka.
Şu olana bir baksana. Ya Allah aşkına daha kaç kere ben böyle yapacağım ya.
Kanka sıkıntı yok, yanındayım.
Adam her yere şey atmış.
Bak bana da bunları yapıyor abi.
Bak donuyor arkadaşlar, kasıyor oyun.
Benim kasmıyor.
M4 buldum.
Kaç FPS olduğumu biliyorsunuz arkadaşlar. Söylemedim daha size. Ben 45 FPS'im arkadaşlar.
Ben 30 FPS. 30 FPS TR no 1'im.
Arkadaşım evet. 30 FPS çocuk benden daha iyi oynuyor.
Arkadaşlar isterseniz Semih'le vs atabiliriz bu maçtan sonra. Ne dersin Semih?
Olur. Hatta 20 like'da ay 20 like diyorum. Şeyde atalım.
Aga biz yine de videoyu çekelim, saklayalım.
20 abonede.
Arkadaşlar biz videomuzu çekelim, saklayalım. Eğer arkadaşlar bu videoya 10-20 like gelirse arkadaşlar, abonemiz çok olmadığı için 2 tane abonem var arkadaşlar. O da arkadaşlar normalde abonem yoktu arkadaşlar. Ben video, evet arkadaşlar Semih sayesinde bulduk arkadaşlar.
İkincisinden benim telefonum
Dedik ki rastgele girdi Semih, dedi senin videolarına bakalım dedi ama dedim benim videolarım gösterilmiyor dedim. Alta doğru indirdik bayağı bir. En sonunda bulmadık mı arkadaşlar ya?
bayağı ama bayağı iyi.
Mükemmeldi, bayağı bir indirdik ama. En sonunda bulduk. Semih'in diğer telefondan da abone olduk. Abone olursanız sevinirim. 10-20 like falan gelirse o çektiğimiz videoyu atacağız. Hem de yüzlerimizi göstereceğiz. Söz veriyorum ben size.
Bir taraftan kuzenimi dinliyorsunuz arkadaşlar. Yani lafını kesmeyeyim diye konuşmadım. Siz diyeceksiniz ki niye konuşmadınız? Lafını kesmeyeyim diye. Ayıp denen bir şey var. Birisi konuşurken lafa hazırlanmaz.
I got supplies.
Görgü kuralları. Doğru değil mi?
Doğru. Hem de aynı anda konuşunca hiçbir şey anlamıyor. Böyle vı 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 böyle sesler çıkıyor. Arkadaşlar sanki adam yok. Gidebilirim ben buradan ya. Gel Semih gidelim.
Alan geldi.
Arkadaşlar şu maçtan sonra biz bir vs atalım. Eğer arkadaşlar bu videoya 10 veya 10 ve 20 arası like gelirse vs atacağız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Adamların önüne geldiğimizde olur. Adamlara kafa attığımızda şey yapalım. Saklayalım. Kanka ben
Oyundan da bir tanesini bana sal.
aga iki kişiler zaten.
İkisini de ben utanmıyorum. Gördün mü?
Arkadaşlar sıkışmış bulunmaktayız.
Sus artık.
Videoyu açamayacağım galiba.
Ben de.
Sisim yok, bombam yok ama.
Çekiyorlar.
Arkadaşlar sizin için video açacağım. Araba da geldi arkadaşlar önüme. Ne yapacağımı şaşırdım.
Beni.
Darlıyorlar beni arkadaşlar.
Oha arkadaşlar. Bu maç bitsin gelelim. Ben maçı kapattım, videoyu direkt.
Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz. Arkadaşlar şansa bakın ya. Bakın bakın.
Arkadaşlar gördünüz, öldük. Bir yandan video izliyorum, bir yandan size anlatıyorum.
Neyse arkadaşlar.
Neyse bir WoW girelim bence.
Nasibimiz de varmış arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar olsun. Doğru değil mi?
Aynen. Videoyu da çekelim biz. VS videosunu.
VS videosunu biraz 10-15 dakika sonra çekelim. Keyif yaparız. Anladın? Hatta VS videosundan sonra atarız.
Ama direkt VS videosu atalım.
Tamam hadi.
Kapatalım mı kayıtları?
Kayıtları kapatmayalım. Bir WoW girelim de üçümüz.
Yok yok. Yani bir VS atalım da öyle şey yaparız bak.
Tamam, kayıtları kapat. Maç başladığında.
Hatta duralım ya bir dakika.
Kayıtları kapattım.
Yok abi bir de atacağız ya. Arkadaşlar ben bu videoyu atayım. VS atalım, ondan sonra VS videosunu da atayım. Hatta şimdi VS videosunu çekelim mi?
Arkadaşlar ben bu videoyu atayım.
Arkadaşlar VS videosunu atalım bence.
Ne tamam.
Şimdi.
Tamam. Buna mı bağlı olsun?
Yok, buna bağlı olmasın. Arkadaşlar bunu atalım.
Ben bunu vermeyeyim kanka.
VS videosuna hoş gelmiş bulunmaktasınız.
Ben bunu sileceğim kanka. Ben bunu